Deprem çözülecek bir problem değil, yaşanacak bir hakikattir. ZELZE, birimlere verilen bir uygulamayla enkazları birbirinden ayırt eder ve hangi enkazda olay anında kaç kişinin olduğunu, yaşadığını veya yardım talep ettiğini birimlere anlık olarak göstermektedir. ZELZE, enkazda tanıdıkları olan kişilerle uygulama üzerinden birimlere bildirim gönderebilir ve enkazdaki tanıdıklarıyla kesintisiz iletişim kurabilirler. ZELZE, bina yıkılmadan önce sensörlerle M A'nın özel internet sistemi kapsamında birimlerle iletişim kurabilecek ve tehlikede olan binada oturuyorlarsa alınacak önlemleri gözlemleyecektir. Şayet o an tehlikede olan bina içinde değilse, uygulama üzerinden o anda tehlikedeki binanın içerisinde kayıtlı kişileri uygulama üzerinden ilgili birimlere aktarabilecektir. Depremler çaresizlik değildir. Asıl çaresizlik mücadele edememektir. ZELZE.